Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Savaşları'nın kırk üçüncü sezon ödüllerini alacağız arkadaşlar. Bir gün geç aldım ödülleri arkadaşlar. Savaş videolarını bile atamadım. Son üç savaşın ard arda gecenin bir vakti paylaşmak zorunda kaldım artık onları. Çok geciktiler çünkü. Ee, zaten tabloyu da inceleyemeyeceğim maalesef. O kadar yoğun bir gün geçirdim ki çünkü. Ee, anca çekebildim yani bu videoyu. Ee, kısa özet geçecek olursak Salty'yi birinci sırada görüyoruz arkadaşlar. Salty G T kırkı devirdi bu sezon valla. Biz zaten herkes deviriyor son, son sezonlarda. G T kırk ikinciliğe geriliyor ve New Nation gene üçüncülükte. Biz ise arkadaşlar ustaya yerleştik. Şimdi burada göstermiyor ama nedense biz yerimizi göremiyoruz. Böyle tabloya bak dediğinde. Bizim yerimiz usta birde. Ee, son savaşımızda kazanarak usta bir ödülünü aldık. H C M A'yı yenerek. Ee, şöyle ödüllerimizi alalım şimdi. sekiz bin tane yedi yıldızlı alıyoruz ama maalesef açamıyoruz. Şu anda yedi yıldızlı kristali. İki, iki canlı yayın önce açmıştım yedi yıldızlı kristalimi. Ee, şey bulmuştum. Demir sonsuzluk bulmuştum. Ee, şunlar da çok iyi, bayağı birikti arkadaşlar. Güzel oldu. Şu sadece öne çıkan açacağız. O yüzden buradan. Ee, öne çıkan açmayı bırakıp daha doğrusu normal kristal açıp yedi yıldızlı parçayı daha çok biriktirmeye başlamak istiyorum artık ama e, altı yıldızdan istediğim tek hero'yu bulmadan bırakmaya da niyetim yok. Ee, onun dışında S Nexus kristalinden ne seçeceğim hakkında zerre fikrim yok arkadaşlar. Bende ne eksik ne değil bir bakayım şöyle. altı yıldızlardan. Ya da neyin kopyası. Bir şeyin kopyası da eksik olabilir. Şimdi burada kopyaların hepsini görüyorum ben. Mojo'nun kopyası lazım değil. Kaptanın kopyası lazım ama iki yüz kopya olmalı. Onun için bilim almam. Pek kullanmam. Gambit'in yedi yıldızı zaten var ama bende yok. Gelebilir ama bir gün. Onun dışında Adam Warlock öne çıkan da. Ama belki normal kristal eklenmiştir. Hayır, kopyası çok şart olan birini arıyorum şu anda. Kang'ı mı kopyalasam? <laughs> Yapamam ki. Evet. Ee, kopyası şart birini bulamadım. Şimdi sahip olmayanlara gelelim. Altı yıldızlardan. Heh, Blade için beceri açabilirim. Belki. Blade eksik bende. Ondan sonra Jessica Jones'u bulamayız. Gorr'un yedi yıldızı var. Photon'u bulamayız. Evet, sadece Blade için kristal açayım yeter. Ben zaten Blade'i bulacağım da yoktur. iki yüz kopya birini aç, şey yaparsam onu seçerim falan. O tarz şeyler yaparım.
Evet. Blade olsa yeter benim için. Blade'i de çok kullanacağımı sanmıyorum. Şimdi tekrar ödüllerimize gidelim. Evet, usta beşinci sıra. Dünya sekizinci sekizincisi olmuşuz yani. Aldım gitti ödülleri. Evet. İlk önce bir tane Tekno seçelim. dört tane olacak Tekno böylece. Evet, bir Tekno yedi yıldızlı R ikiye hazır artık. Ondan sonra diğerinde Mystic alalım. O da yaklaşsın dörde. Gelelim Nexus'a. Bir beceri. Diğerinden almak istediğim biri var mı? Bir düşüneyim. Aynı sınıfta olsun istemiyorum çünkü. Ee, ama yok ki kimse ya. Onu da beceri alayım. Ve son olarak S beşler. Şimdi Tekno beş tane var. Mystic de var. Ee, bunları da Tekno mu alsın? Tekno alayım bunları da. Evet, altıncı Tekno'yu da oluşturduk. Son olarak Mystic alalım. Ha, son değilmiş. Daha seçiyormuşuz. sekizdi bu galiba. O zaman Mystic'i arttıralım. Evet, bu da oluştu. Kaç oldu? beş. Tamam. Artık yeter. Ve aldık tüm ödülleri. Bir envanterimi kontrol etmek istiyorum. Baksanıza dokuz tane olmuş. Kullanmam lazım bunları. Bu da on tane olmuş. Mutlaka <laughs> hemen kullanayım. Seviye yükseltme gelsin de. Şunlardan da elli yedi ne ya? Resmen yetmiş bir tane var. T beşten. T beşin yetmiş bir olduğunu da mı görecektim? Bir de bendeki azdır. Deli hesaplarda kim bilir kaç tane vardır Zula'da. Evet, kristallerimize gelelim. Nexus'larla başlayalım önce. Direkt bakacağım. Bunda sürprizi kalmadı artık. Tek bir hero arıyorum nasılsa. Uh, hadi Black Widow'u yükseltelim. yedi yıldızlı parça demek bu. Bakalım bir tane daha. Evet, Çöpler Birliği. Hatta <laughs> iki kere Mantis verdi. Köstebek alayım bari. Ben de R üç köstebek. Ulan Mantis'in yedi yıldızı da var bende zaten. Evet. beş yüz elli parça. Kaç oldu? sekiz bin sekiz yüz kırk. Yok, bu, bunu da açamayız. Mümkün değil. beş bin parça nereden bulayım? Burada başka açacak bir şey var mı diye bir kontrol edeyim. S altı kristali falan küçük var mı? Heh, on tanecik var evet. Açalım onları da.
Ya, hiç vermedi Mystic. Ben Mystic istiyordum. Kozmik. Bunlar ne kadar olmuş bir bakayım. Ne durumda? Evet, Kozmik sıfır. Daha yeni yükseltmiştim Kozmik çünkü galiba. Mystic üç olabilirdi. Olamadı. Hiç Mystic bir tane vermedi. Diğerlerinin hepsi sıfır zaten. Dönelim. Şimdi sıra öne çıkanlarda. dört tane açabiliyoruz. Teker teker açacağım. Burada buradan başka bir şey yok. Evet, teker teker açalım. Allah, yanlış açıyorduk. Bazılarının kopyalarını da yükseltmek istiyorum. O yüzden bunu, bunu açıyorum ben biraz. Evet, çok da beklemeyelim. İlk kristalimiz gelsin bakalım. Veriyor musun istediğim hero'yu? Tabii ki de vermiyorsun. Loki. Kaçıncı kez açmışım Loki'yi bakayım. Beşinci kez. Dört kopya. Bir, bir kere de normal. Devam. Yani bunları artık yedi yıldızlı parça için kullanacağız. Altı yıldızları. yedi yıldızlar çünkü gelecek. Artık geleceğimiz yedi yıldızlar. Ve ah, bir beceri açtık gene. <laughs> Night Thrasher'ı ilk defa mı açıyorum bu kristalin acaba? Hiç hatırlamıyorum bunu açtığımı. Evet, ilk defa açmışım. Çünkü Night Thrasher'ım benim kopyalıydı. Devam. Buradan bir daha durduralım. Ve abi sen şaka mı yapıyorsun? Son dakika kaymakta üstüne yok gerçekten. Aslında kaymaması gerekiyordu orada. Bazen kayar bazen kaymaz ama bu durumda hep kayar arkadaşlar. Son kristal. Lan bari öne çıkan hero verseydim bir tanesinden. Hepsini şey verdi. Normal hero verdi. Evet, bunu da durdurdum. Geliyor. Yine mi? Aa, yine Night Thrasher. Peki. E, Danici'yi gene bulamadık. Açmaya devam. Prestige'de de top beşte o zaten. O yüzden bir yandan istiyorum. Evet. İki tane de açıp kopyalasak on bine gelecekti. Önemli değil ama on beş bin istediği için. Titan kristalimiz ne durumda? Yukarıdaydı o. Heh. O da on bir bin iki yüz oldu ha. Ee, İttifak Savaşı sezon ödüllerine de ekleniyor Titan kristali parçası. Buradan ne açarım acaba? Mesela burada da şey var arkadaşlar. Danny Moonstar var. Belki buradan açarım, kim bilir. Yok ya, nereye açıyorum.
Zaten Silk'i falan e, o yüzden R dört'e atmıyorum. Buradan Silk gelme ihtimali de var. Ama kopyasız Silk olur mu bilmiyorum tam yani. E, Rintra, Rintra'yı counterlaması için kopyalı olması lazım çünkü ben öyle biliyorum. Evet, sezon ödüllerimizi de açtık. Sonraki sezonun başlamasına da on iki gün kalmış. Çok bir şey yok. <laughs> Anca açabildim zaten. Ben de sezon ödüllerini. Burası güncellendiğinde sonraki sezon göreceğiz zaten. Bakalım sonraki sezonumuz nasıl geçecek hep birlikte göreceğiz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Umarım siz güzel ödüller açmışsınızdır. Ee, yedi yıldızlarınızda özellikle. Bakalım sonraki videomda e, bu aldığım katalizörlerle hangi hero'muzun rütbesi yükselecek? altı yıldızı R beş mi yoksa yeni yedi yıldızı R iki mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.